Sevgili ve değerli ruhlar, biliyorsunuz yeni bir yıla girerken geleneksel olarak yapılan Yılın Ruhu yarışması birazdan başlayacak ve yılın ruhu seçilecek.
Pardon, bu yılki yılın ruhuna ne ödül verilecek acaba?
Bir günlüğüne, yani 24 saatliğine fani olma ödülü verilecek.
Ay ciddi mi? Ay, fani olmak ha? Yani yeniden dirilmek müthiş bir şey bu.
Ay, susalım arkadaşlar, lütfen susalım. Şimdi yılın ruhunu açıklıyorum. Lütfen arkadaşlar, lütfen sessizliğe davet ediyorum.
Baha. What is this?
This is a çaydanlık Mazhar abi.
Ne çaydanlığı lan? Dangalak mı ha? Ne çaydanlığı? Aç bakayım elini. Aç. Aç, aç, aç. Aç bakalım ha. This is a bank.
Bank mi?
Ya.
Nasıl olur Mazhar abi ya?
Şöyle olur. Banka müşterilerine çay ikram ediyor. Çayı nasıl yapıyor? Çaydanlıkta yapıyor, ondan sonra ikram ediyor. Bu durumda ne oluyor?
Ne oluyor?
Bu çaydanlık banka oluyor, sen de bunu bilemeyen saloz oluyorsun.
Tabii canım, bir telefon diye yıllardır bildiğimiz şey banka çıkarsa çaydanlıktan tapu kadastro dairesi bile olabilir yani.
Lan anarşistlik yapma. Terörist aç elini. Aç.
Aç, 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 aç.
Terbiyesiz.
Şu telefona bakar mısın?
Hayır.
Okay. Okay. Repeat after me.
This is a bank. Alo. This is a bank. <laughs> Buyurun Generation Reklam Ajansı.
Generation Reklam Ajansı'nın tabelası kafana düşer inşallah.
Firdevs sen misin?
Evet benim. Konuşma özürlü Müfit Bey.
Tamam, tamam, tamam. Sinirlenme. Firdevs sakin ol lütfen.
Merak etmeyin. Bir apartman dolusu apartman sakininden daha sakinim Müfit Bey. Lütfedip abimle ne zaman konuşacaksınız onu merak etmiştim. Hayır, siz konuşmayacaksınız, konuşmak isteyenler var da.
Hayır, hayır, hayır. Kesin konuşacağım Firdevs. Yani bak hatta bülbül gibi konuşacağım bu sefer. Yani belki İngilizce bile konuşabilirim Firdevs.
Hadi bakalım inşallah. Bekliyorum Müfit Bey.
Baha. Baha. What is this?
This is a ayakkabı.
Ha? No ayakkabı. Aç elini, aç elini. Aç. No ayakkabı. This is a bank.
Bank mi?
Bank.
Tabii ya, eşek kafam işte. Koskoca ayağa giyilen bankaya nasıl ayakkabı dedim, hayret bir şey ya.
Bana bak, isyan çıkarma, isyan çıkarma.
Kanka, bir şey konuşacağım seninle, gelsene şöyle.
Ha. Tamam, siz çalışmaya devam edin, geliyorum. Ha, söyle kanka.
Bir şey mi konuşacak?
Ne diyecek?
Ne diyecek? Durun dinleyelim bakalım. Hep beraber dinleyelim ha.
Evet.
Evet, iyi ya, evet. Kanka ben var ya ben.
Ha, sen var ya sen.
Ben her türlü yardıma hazırım kanka sana. Yani bir şey olursa çekinmeden söyle, tamam mı?
Sağ ol. Sağ ol canım, şimdi ders çalışıyoruz. Sağ ol.
Yani Baha!
Tamam.
Baha! What is this?
This is a vantilatör.
Evet, şimdi bir sempati ruhu Sayın Ruhi Özkesper. Evet. Çok güzel. <laughs> Ah, tebrik ederim canım, tebrik ederim. Evet, şimdi de geldi sıra yılın ruhuna. 1999-2000 yılı, yılın ruhu, hatta bin yılın milenyumu açıklıyorum. Evet, açıklıyorum. Ruhsar Mahmutoğlu. Tebrikler canım, tebrikler. İki dünya arasında güzel bir köprü oluşturan, kısa zamanda küçüklerin sevgisini, büyüklerin de saygısını kazanan Ruhsar bu ödüle layık görülmüştür. Tebrik ederim Ruhsar'cığım. Tebrikler Ruhsar'cığım, tebrikler.
Ah. What is this stupid Baha?
Dur, bu sefer bildim Müfit abi. Bu banka, yani this is a bank. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Ne bankası salak herif? This is a bottle. Yani bu bir şişe Baha.
Ya abi bu İngilizce ne manyak bir dilmiş ya. İnsanı maymun ediyor abi ya. Bank işte ya.
Ben geldim.
Aa, ruhum hoş geldin. Dur, dur konuşma. Telefon alayım şuradan. Heh.
Bil bakalım ne seçildim?
Hı? Aa, yılın ruhu, ruh güzeli mi seçildi?
Yılın ruhu seçildim, yılın ruhu.
Yılın ruhu bu ne demek o ya?
Çok güzel bir ödül kazandım kocacığım. Tam bir günlüğüne fani olma ödülü.
Ne?
Nasıl ama?
Fani olma ödülü mü? Ne demek oluyor şimdi bu ruhsar?
Yani senin gibi etten kemikten bir canlı olacağım, canlanacağım.
Canlanacak mısın? Ciddi misin?
Evet, çok ciddiyim. Ay fani olmayı o kadar özlemişim ki.
Aa, ruhum ben de senin fani halini, etten kemikten halini o kadar çok özledim ki.
Oo.
This is a bank.
What is this Baha?
This is a bank.
What is this Baha?
This is a bank.
What? What is this Baha?
This is a Mazhar abi.
Yes, this is a Mazhar abi.
Aşkım yarın ne yapalım sen söyle.
Aa, yarın senin günün, ne istiyorsan onu yapalım. Söyle bakalım ne yapalım?
Ne mi yapalım? Eskiden sağlığımda gittiğimiz yerlere gidelim mi?
Olur canım, gidelim.
Sokaklarda simit yiyelim, vapurla evin önüne geçerken martılara simit atalım. Sinemaya gidelim, hamburger yiyelim, her şeyi yapalım.
Ay, canım benim canım. Bu söylediklerini ben de çok özlemişim ama doğrusunu söylemek gerekirse sensiz yapmak hiç içimden gelmiyordu.
Ay, ay, ay daha şimdiden çok heyecanlandım kocacığım.
Yarın görüşürüz aşkım.
Geldim, geldim. Geldim. Oğlum zili koparacaksın ben. Geldim. Merhaba, ne haber?
İyidir. Kanka seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne var? Konuş kanka, seni dinliyorum.
Evet. Kanka.
Hı, ne var?
Ben var ya ben.
Evet, sen var ya sen.
Ben var ya ben kanka.
Evet oğlum, sen var ya sen, anladık, ne oldu?
Ya ben var ya ben.
Allah'ım çıldıracağım oğlum, sen var ya sen, tam söyle ne? He.
Ya yani bir ihtiyacın olursa ben sana yardım etmeye hazırım, tamam mı kanka?
Ha canım benim, yok yok yok.
Tamam hadi canım.
İhtiyacım yok. Senden istediğim hiçbir şey yok, merak etme.
Tamam yani ben öyle bir uğrayayım. Tamam hadi, hadi ben gidiyorum hadi.
Hadi güle güle kankacığım. Sen bir tuhafsın bu ara ha.
Yani ben var ya ben yani ben salağım ben yani.
Yok yok, estağfurullah, salak değilsin, sap salaksın sen.
Yok yok ben salağım.
Mazhar Bey, ben var ya ben.
Hayda, bu herkese bulaştı galiba. Ben var ya ben hastalığı. Ne oldu sen var ya sen, ne oldu sana Reyhan?
Biliyor musunuz benim evimdeki sular hala duruyor.
Aa, daha bir şey yapmadın mı?
Yaptım. <laughs> Akvaryumcuya gidip oradan 10 tane kırmızı Japon balığı alıp onları salona bıraktım. Ya Mazhar Bey, ne olur sizin evinizde kalmama izin verin.
Allah Allah, mümkün böyle bir şey mümkün değil, mümkün değil Reyhan.
Lütfen. Ya niye? Niye mümkün değil? Benim sokaklarda yatıp kötü yollara düşmemi istiyorsunuz değil mi? Evet biliyorum. Sonra ben erotik bir kız olup karşınıza dikim dikim dikilirsem görürsünüz siz.
Tamam, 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 tamam. Kalabilirsin Reyhan, kalabilirsin. Var. Aa, bağırma dibinde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El